Bu videoda İngilizcemi geliştirmek için uyguladığım beş tane yöntemi paylaşacağım. Ben Sıdıka, iki bin on dört ODTÜ Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Şu anda akademisyen olarak çalışıyorum. Bu videoda uzun yıllardır İngilizcemi geliştirmek için uyguladığım yöntemleri sizlerle paylaşmak istedim. Önce birazcık İngilizceyi öğrenme sürecimi anlatmam aslında faydalı olacaktır. İlkokulu ve ortaokulu devlet okulunda okudum. Yani burada sadece aslında biraz gramer öğrendim. Daha sonra liseyi Anadolu Lisesi'nde okudum ve burada aslında yine biraz daha ağır bir, e, gramer eğitimi aldım. Daha sonra ODTÜ'de hazırlık okudum. İngilizce konuştuğum ilk yer ODTÜ'deki hazırlık sınıfımdır. Daha önce bir İngilizce konuşma deneyimim olmadı. Ailemde de İngilizce konuşan kimse yok. Ve aslında, e, İngilizceyi daha çok ODTÜ'deki hazırlıkta öğrendim. Daha sonra ODTÜ'de tabii ki de derslerde İngilizce sunumlar yapmak gerekiyor. Bu tarz tecrübelerim oldu. Üniversite hayatım boyunca yurt dışına gitme, e, kısa kamplarda, e, kalma şansım oldu. Burada da aslında birazcık İngilizceyi konuşmayı aslında tecrübe etme şansım oldu. Daha sonra aslında ODTÜ'de asistan olarak çalışırken de İngilizce ders anlatma tecrübem oldu. Ama yine de Londra'ya geldiğimde özellikle günlük konuşma dilinde gerçekten çok zorlandım ve aslında bu noktada İngilizcemi geliştirmek için büyük adımlar atmam gerektiğini anladım. Ve aslında bugün de sizlerle bu yolda uyguladığım beş tane sizin de bugün uygulamaya başlayabileceğiniz yöntemi paylaşmak istedim. Birincisi İngilizce sesli kitap dinlemek ve aynı zamanda kitabı okumak. Bu nasıl oluyor? Aslında sesli kitap din-, e, dinlemek, e, sadece dinliyormuş, e, gibi düşünebilirsiniz. Ama ben şöyle yaptım. Hem sesli kitabı dinledim hem de aslında, e, iPad'den, e, okuduğum yeri ya da Kindle'dan da yapabilirsiniz. O dinledikçe o aynı zamanda da okudum ve aslında takip ettim. Bunun en büyük faydası gerçekten telaffuzumun gelişmesinde çok faydalı oldu. Çünkü şöyle düşünebilirsiniz, işte Londra'dasın, zaten İngilizceye maruz kalıyorsun. Hani telaffuzun zaten gelişir diye düşünebilirsiniz. Ama aslında öyle olmuyor. Çünkü İn-, e, Londra çok uluslararası bir yer. Özellikle öğrenci çevresi çok fazla uluslararası ve herkes kendi aksanıyla çat pat biraz İngilizce konuşuyor. Ve bu durumda aslında kelimelerin doğru telaffuzunu başkalarından duyarak öğrenmeniz biraz, e, az ihtimalli bir şey. O yüzden ben aslında kelimelerin doğru telaffuzunu öğrenmek için hem dinledim hem de okudum ve böylece bence telaffuzum, e, çok gelişti. Ve burada aslında, e, başka bir önemli nokta da seçeceğiniz kitaplar. Eğer böyle çok kişisel gelişim kitabı seçerseniz duyacağınız kelimeler belki, e, daha o tarzda kişisel gelişimle ilgili kelimeler olacaktır. Ama ben özellikle günlük konuşma dilimi geliştirmek istediğim için daha böyle aslında romanlar seçmeye çalıştım. İçinde günlük konuşmaların geçtiği ve böylece aslında normal hayatta iki tane, e, İngilizce konuşan insan nasıl sohbet ediyor bunu dinleme ve okuma şansı elde ettim. Siz de kitapları seçerken aslında buna dikkat edebilirsiniz. Ben açıklamalar kısmında da birkaç tane, e, kitap önerisi yapacağım. Ve bu sesli kitap okuma ve aynı zamanda dinleme, e, olayının aslında başka bir güzelliği de çok odaklanmış oluyorsun. Yani sadece dinlediğinizde biraz böyle dikkatiniz dağılabiliyor ama hem dinleyip hem okuduğunuzda aslında bütün, e, e, odağınız kitapta oluyor ve bence daha iyi, e, öğrenme şansı elde ediyorsunuz. İkinci uyguladığım yöntem de YouTube'da ana dili İngilizce olan, bu kısım önemli, kişilerin videolarını izlemek. Burada ben daha çok gezi videoları izledim. Yine günlük konuşma diline aslında hakim olmak istediğim için. Ve mesela sadece, e, Amerikan aksanını olan değil, aynı zamanda İngiliz aksanı olan, Avustralya aksanı olan, e, yani farklı aksanları konuşan ve ana dili İngilizce olan insanları aslında daha çok, e, takip ettim ve videolarını izledim. E, bu da aslında sizin o günlük konuşma diline çok fazla maruz kalmanızı, e, sağlıyor ve benim mesela bazı günlük konuşmada hiç kullanmayacağım kelimeleri bu YouTube videolarında dinledikten sonra aslında bir bakmışım ki benim de günlük konuşma dilimin, e, bir parçası olmuş. E, bu videoları öncelikle Türkçe altyazılı, e, izleyebilirsiniz. Ondan sonra İngilizce altyazılıya çevirebilirsiniz. En sonunda zaten öyle bir noktaya geleceksiniz ki aslında hiç altyazıya ihtiyacınız kalmamış ve çok kolay bir şekilde videoları takip ediyorsunuz. E, bu noktayla ilgili başka bir şey de aslında seçtiğiniz video tipini kendinize hangi alanda geliştirmek istediğinize göre, e, karar verebilirsiniz. Aynı kitaplarda olduğu gibi. Mesela benim hayatımda bir dönem oldu. Çok böyle tadilatlarla ilgili kelimeler öğrenmem gerekiyordu. Ve o yüzden çok fazla tadilat videosu izledim. Ve bu durumda aslında İngiltere'de ustalarla, e, benim İngilizce konuşmam aslında çok kolay oldu. Çünkü onların kullandığı kelimeleri aslında bu videolar sayesinde öğrendim. Daha önce benim, e, tadilat, ev tadilatı ile ilgili aslında bir kelime dağarcığımın olmadığını bu videoları izleyince fark ettim. Yani aslında hayatınızın her aşamasında, e, in-, e, YouTube'dan videolar izleyerek İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Üçüncüsü de podcast dinlemek. Bence sesli kitap dinlemek ve YouTube'dan video izlemek, e, podcast dinlemekten daha etkili geldi benim için. Ama podcast'in de bir avantajı her zaman mesela yolda yürürken ya da işte otobüsteyken, metrodayken belki hemen bir kitap açıp okuyamazsınız ya da dinleyemezsiniz ya da video izleyemezsiniz ama kulağınızda her zaman bir İngilizce podcast olabilir. Buna çok fazla dikkatinizi vermek zorunda da değilsiniz. Hani bir yerden bir yere koştururken de olabilir bu. Ama o kulağınızdaki İngilizce podcast'in olması aslında sizin aslında böyle hiç belki de, e, İngilizce geliştirmeye çaba sarf etmediğiniz bir zamanda bile İngilizce öğrenmenize katkı sağlamış oluyor. Şimdi bunlar aslında daha çok dinlemek ve, e, konuşmakla ilgili şeyler. Peki yazmak için ne yapabiliriz? Ben bu noktada aldığım bütün notları İngilizce almaya başladım. Telefonumu zaten İngilizce yaptım. Telefonuma not yazarken her şeyi İngilizce yazmaya başladım. Mesela bugün bu videonun planlamasını yaparken bile notlarımı, e, İngilizce aldım.
Ya da alışveriş listesini aslında İngilizce yapmak bir şey olabilir. Çünkü aslında o da çok kelime dağarcığını geliştiriyor. Ya da günlük tutuyorsanız, bu ara çok popüler, kesinlikle İngilizce günlük tutmanızı öneririm. Zaten günlüğünü sadece siz okuyorsunuz, nasıl yazdığınızın hiçbir önemi yok. Maksat biraz bunu aslında alıştırma yapmak ve bunun sizin normaliniz haline gelmesi. Ve son noktada belki de hepimiz için en zor olan şey konuşmak. Burada aslında yapabileceğiniz en güzel şey bulduğunuz her fırsatta konuşmak. Bunu üniversitede mesela nasıl yapabilirsiniz? Sorularınızı hocalara ders aralarında Türkçe olarak sormak yerine ders esnasında elinizi kaldırıp İngilizce olarak sorabilirsiniz. Genelde ODTÜ'de zaten hocalar derste Türkçe soru kabul etmiyor. Bu bizim için bir artı. Orada İngilizce sormak zorundasınız ve kendinizi zorlamak zorundasınız. Bu gerçekten İngilizcenizi geliştirmekte çok çok faydalı olacaktır. Çünkü aslında bu, e, noktada eğer mesela hocalarınız da, bizim öyle hocalarımız vardı, çok şanslıydık. İngilizce soru sorduğunuzda bir kelimeyi yanlış telaffuz ederseniz hocanın bunu düzeltme ihtimali var. Ve burada aslında böyle utanıp sıkılmak, e, gerekmiyor. Düzeltildiğinde aslında bu belki de ileride sizin hiç unutmayacağınız o kelimeyi her zaman doğru telaffuz etmenizi, e, sağlayabilir. Ben de gerçekten bu yöntem çok işe yaradı. E, onun dışında e, soru sormakla ilgili şunu da söylemem gerekiyor. Ben Londra'ya geldiğimde özellikle böyle seminer, katıldığım seminerlerde, konuşmalarda, böyle okulumdaki bütün hocaların olduğu ortamlarda böyle elimi kaldırıp soru sormaya, e, kendimi alıştırmak istedim. Çünkü bu biraz da aslında, e, yaptıkça alışacağınız bir şey. Kimse böyle anasının karnından kolayca bir ortamda soru sorabilir olarak bence doğmuyor. Özellikle ana dilinizde soru sormuyorsanız. Ben ilk aslında böyle o, e, Londra'daki doktora yaparkenki seminerlerde soru sorduğum anları hatırlıyorum. Gerçekten böyle belimden ter akardı. O soruyu sormadan önce kafamda böyle kaç kere düşünürdüm. Sonra bir cesaret elimi kaldırır sorardım. Ama yıllar içinde fark ettim ki şu an artık seminerlerde soru sormak benim için çok normal bir şey olmuş. Bundan da aşırı zevk alıyorum ve aslında İngilizce konuşmakla ilgili daha böyle cesaretimi kazandığımı aslında hissediyorum. Burada aslında başka bir nokta da bu birazcık da hocaların ya da başka birinin, e, konuştuğunuzda, bir şey söylediğinizde İngilizcenizi düzeltmesiyle ilgili. Burada gerçekten kendinizi hiç kötü hissetmeyin. Biz mesela eşimle böyle İngilizce yanlış bir telaffuz ettiğimizde hep birbirimizi düzeltiyoruz ve ben bu konuda kendimi gerçekten çok şanslı hissediyorum. Onun dışında da bizim üniversite hayatımızda böyle İngilizce yanlış, e, telaffuz ettiğimizde bizi düzelten bir hocamız vardı. Çok şanslıydık. Ve aslında onun sayesinde biz özellikle Türklerin böyle çok, e, E, çoğu Türk'ün yanlış telaffuz ettiği bazı kelimeler var. Bunu ben akademik konferanslara gittiğimde böyle yılların profesörlerinin o kelimeleri yanlış telaffuz ettiğini e, duyuyorum ve aslında ben o kelimenin telaffuzunu ODTÜ'de o hocamdan çok doğru bir şekilde öğrendim ve o aslında e, kafama yer etmiş durumda. O yüzden de insanların sizin İngilizcenizi e, düzeltmesine de bence açık olmak, konuşma, e, konuşmanızı geliştirmek açısından da çok etkili diye düşünüyorum. Hatta insanları, etrafınızdaki arkadaşlarınızı bunu, bunu yapmaları için bence teşvik de edebilirsiniz. Başka bir noktada benim için mesela Londra'ya geldiğimde konuşmak konusunda en çok zorlandığım şey gerçekten telefonda konuşmaktı. Çünkü yüz yüze konuşmaya özellikle hani ODTÜ'den biraz alışkınız. ODTÜ'de biraz Amerikan aksanıyla konuşuyor aslında hocalar. Ona da çok alışkınız. Londra'da hani telefonda İngiliz aksanıyla özellikle emlakçılarla falan konuşmaktan böyle yıllarca kaçtım yani. Ama bir noktada dedim ki ben bunu yapacağım ya. Telefonda emlakçılarla güzelce konuşup derdimi anlatabileceğim. Ve gerçekten aslında birkaç tane telefon görüşmesinden sonra bu benim için çok normal bir hal aldı. Ama eğer hiç denemeseydim gerçekten telefonda konuşmak her zaman benim için böyle bir fobi olarak kalacaktı. Ama neyse ki onu da cesaretle adım atarak çözmüş oldum. Umarım siz de bu videodan cesaret alıp burada paylaştığım beş tane yöntemi bugün uygulamaya başlarsınız. Emin olun ki zaman içinde, yani bir iki hafta içinde bile böyle etkilerini görmeye başlayacaksınız. Ve dediğim gibi hani bulabildiğiniz her fırsatta da İngilizce konuşmaya, İngilizce soru sormaya çalışabilirsiniz. Umarım bu video faydalı olur. Eğer İngilizce konuşmakla ilgili, geliştirmekle ilgili başka sorularınız olursa videonun altına mutlaka yazın, cevaplamaya çalışırım. Videoyu beğendiyseniz de kanala abone olarak ve beğenerek destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.